Herkese selamlar. on dört yıldır kullanmış olduğum Löwe marka budama makasını sizlere göstermek istedim. Çok dayanıklı bir ürün. Onun için sizlere bunu gösteriyorum. iki bin on bir yılında almıştım. Gerçekten çok kaliteli, çok dayanıklı. Bu ürünün aynı benzerleri var. Yani aynı tip, aynı renk. Ee, ama onlar kalitesiz. Bunun gibi değil. Bunun şu anki fiyatı iki bin yüz lira. Ee, ben iki bin on bir yılında seksen T L'ye almıştım. O zamanın asgari ücretiyle şu an karşılaştırdığımızda yine aynı fiyatlar gibi görünüyor. iki bin yüz lira ama gerçekten çok kaliteli. Çok tavsiye ederim eğer almak isteyen olursa. Normalde akülü budama makası kullanıyorum dört yıldır. Ama bunu da hiç yanımdan ayırmıyorum. Ee, sadece şurasındaki bu tutma aparatı kırıldı. Başka da herhangi bir şey yok. O da beni rahatsız etmiyor. Bu şekilde kullanabiliyorum. Akülü budama makasıyla her yeri buduyoruz ama şöyle ince dallar geldiğinde bunun yaptığı iş daha iyi. Yani akülü budama makası kullanıyorum ama bunu da asla yanımdan hiç ayırmadım. Ee, yani tavsiye ederim almak isteyen olursa. Bunu böyle göstermek istedim. Dayanıklı olduğu için. Herkese iyi günler dilerim.